Al. Al koparayım mı? Al.
Enişte bir karga beslemediğim vardı, o doldu be.
Evet vallahi al. Al. Al hadi. Bana bak. Besle kargayı o ikinci için olmasın ha, ona göre. Tamam mı? Besle kargayı. Kucağıma gel gel. Gel. Kucağıma gel. Al al gel. Gel buraya. Gel. Götür tamam mı? Korkma. Gel gel.
Anlatsan inanmazlar.
Al. Devam et. İstiyor mu gene? Lan bir şey istiyor mu yine? He? İstiyor mu yine? Al hadi tamam devam et. Tamam. Al.
Ya baba yapma baba gel. Gel kızım gel.
Gel al. Gel. Al. Bak vermem daha ha. Vermem bak. Kopar. Ye, doydun mu? Yeter mi?
Telefonu da ısıracak herhalde. Yavaş lan.
Yok yok bir şey yapmaz. Televizyon.
Lan git lan.
Gel.
Lan git lan. İnadına bana geliyor.
Yan yan geliyor değil mi bir de? <laughs> Kabadayı.
Ne? Yengeç gibi. Bak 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 oyun yapıyor.
Toprağa kazıyor bak, ağzını siliyor.
He.
Gel oğlum hadi gel. Al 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 al.
Beğenmedi cipsi herhalde.
Al. Gel. Beğenmedi olabilir. Al.
Yavaş.
Şey, yan yan geliyor. İnsana yakın.
Evet. Kızım gel ayağın yana gel baba gel.
Gel. Gel. Al.